Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 9. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben Nether portalından bir tane daha arka tarafından yol açıp bir tane daha Nether portalı yaptım. Bu da bir havada doğdu nedense bilmiyorum. Altında bloklara falan arkadaşlar, ben buradan bunu aşağı indirdim. Sonraki şey aklıma fikir geldi. Şuraya bir tane inek farmı mı kursak, köylü farmı mı kursak diye. Arkadaşlar, bence ilk başta inek farmını kuralım. Öbür bölümde de köylü farmını kurarız. Arkadaşlar, köyü nereden bulacaksınız diye sorarsanız köylüyü ben buldum. Köy buldum. Orada. Arkadaşlar şey geliyor olabilir, kusura bakmayınız. Bu arada kanalıma değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, bu bölümde gerekli malzemeleri aldım işte arkadaşlar. İnek farmı için bu. Mesela camlar, ondan sonra magma bloğu falan, onları köylü farmı yapmak için aldım. Bunu, şunları da şunu da alalım. Bunları da arkadaşlar inek farmı için aldım. O ne diye bir şey olmaz. İnşallah eksik almamışımdır. Şimdi yapmaya başlayalım. Diyeceğim de bir dakika. Şurayı 2 3 genişlikte kazalım. Ben huni yapmamışım. İyiyken yanımda demir getirmişim. Şuradan 2 4 5 tane alalım. 5 tane alalım. Tamam. Aynen. Şurada crafting olacaktı. Aynen, şuraya crafting koymuştum. Şimdi nerede huni? Şuradan bir tane sandık yapalım. Tamam, bir tane huni yapıp 1 4 8 4 8, tamam. İki tane de sandık yapalım. Sen buraya, sen de buraya gel. Şimdi arkadaşlar şuraya sandık koyalım. Huni'yi de sandığa bağlayalım. Burada inekler duracak arkadaşlar. Şu şekilde şurayı da şu şekilde kapatalım. Sıkıntı var. Bir şey diyeceğim. Biz yay almadık. Yani dağıtıcı. Dolayısıyla ben şimdi dağıtıcıyı alıp geliyorum. Arkadaşlar size nedir şeyini de göstereyim dedim. Böyle bir şey yapmak için buradan böyle dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar ben burayı ilerlerde düzelteceğim. Şimdi böyle durduğuna bakın, şimdilik yaptım. Neyse ben dispenser'ı yapıp geliyorum. İki tane dispenser. Neyse arkadaşlar geldim. Bir dakika, ha, kalsın, dursun. Tamam. Şimdi arkadaşlar dispenser'ı yaptım. Dağıtıcı yani. Buraya bir tane koyuyoruz. Bir dakika. Şimdi bir dakika bizim imzala yapmamız gerek. Şu ezan okuyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şuradan şöyle blok yapalım. İnşallah çok ses gelmiyordur.
Şöyle 3 tane yapsak yetiyor. Şuraya koyacağız arkadaşlar. Tek yavruları büyüyünce yapsın. Öldürsün yani. Bir buraya, bir tane buraya yapacağız. Sonra arkadaşlar şuradan 1, 2 blok. Üçüncüyü de gidiyorsunuz arkadaşlar. Üçüncüyü şuradan şöyle kapatıyoruz. Kapatıyorsunuz. Sonra bunun yanından şu şekilde. Arkadaşlar inşallah çok ses gelmiyordur ya, kusura bakmayınız. Aynen buradan da şu şekilde şunu da koyalım. Kıralım. Şu ortadakini de kıralım da. Çıkacak bir blok var mı? Taş. Evet. Şuraya koy. Şunu da koy. Tamam. Buradan şu şekilde şurayı da kıralım. Aynısını bu tarafı da yapacağız arkadaşlar. 2, 1, 2. Üçüncüye dediğim gibi şundan arkadaşlar bir de şuraya, tam buraya, şuraya ve şuraya ve şuraya. Heh. Tamam, şunu kıralım. Boşa düşsün. Şimdi şunu kıralım. Şurayı şu şekilde kapatabiliriz herhalde. Bir dakika, şunun içinde kıralım. Arkadaşlar arada bir bug olabiliyor, kusura bakmayınız. Şuradan şu şekilde çıkalım mı? Aynen çıkacaktık. İki blokta çıkalım. Düşüyorduk. 2 2 2. Bu şekilde mi? Değil mi? Aynen. Şurayı da şu şekildeydi inşallah yanlış bilmiyorsam. Şöyle bir daha çıkalım. Tamam, burayı da kapatalım. Şimdi bakın şimdi. Bunun tam ortası neresi? 2 4 5 5. Tam ortası 2'de 2 bırakacak şeyler tam burası arkadaşlar. Burada inekler zıplayacak işte. Bir dakika tam. Acı bak tam bu noktaya. Şurayı kırıyoruz. Buraya bir tane dispenser koyuyoruz. Dağıtıcı. Bunun içine bir dakika. Bunun içine bir kova su koyuyoruz. Bir dakika, daha bitmedi. Şuraya da şunu koymayacağız aslında. İşte bunun önünü camla kaplayacağım. İyiyken cam da getirmişim fazladan.
İyi ki fazlasını getirmişim. Şunları da alalım da kötü gözükmesin. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Yemek yiyecekmişiz. Geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Devam edelim. Yemeğimizi falan yedik. Şuraya da lav koyuyoruz arkadaşlar. Bundan. Şimdi şurada inekler birikecek. Dakika, nerede? Ha, tamam. Daha yeni geldi. İki tane tam yetecek. Bir tane buraya. Bir tane de şunu yanlış koyduk arkadaşlar. Bir dakika, şunu kıralım. Şu arkadaşlar şey geliyorlar, bir kere kusura bakmayın, zaten bir mutfakta konuşuyorlar. Arkadaşlar bir de şuraya. Aynı yere değil mi? Aynen. Oradan tek bir şeyler olsun diye. Bir buraya. Bir de buraya arkadaşlar koyuyoruz. Bunun önüne arkadaşlar şöyle camla kaplayacağız. Nerede bizim kovalarımız? Bir dakika. Arkadaşlar şuralardan bir kova su alalım diyeceğim de. Ama geri koyacağım ha. Yalan söyleyeyim, geri koymam lazım. Bunu bozmaması için. Şuralara koyacağım. Aslında bir kova da yetiyor ha. Evet, şunu şuraya. Arkadaşlar ben kırmızı cam kullanacağım. Bir 16'lığını ilk başta alalım. Aynen şimdi. Arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar Texture Pack'i dediğim gibi MCP Master diye bir uygulama var. Oradan dokum paketi var. Doku paketlerine geçip 32 çarpı yazanı indireni çarpı yazanı indiriyorsunuz. Oradan çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar, şuraya. Arkadaşlar ben bunun etrafını camla kapatayım, geleyim hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Buradan arkadaşlar arkaya çıkacak bir yol yaptım. Dur, öndeki cam koyayım. Aşağı bu arada bir de şuraya da camları koymayı unutmuşum, neyse. İşte şu şekilde dursun. Aynen. Şimdi arkadaşlar şu dispersin içinde su vardı değil mi? Ya, yanlış yapıyorum. Elimi kalkan, tamam. Arkadaşlar tam şu butonu koyunca, şuna basınca suyu çıkıp geri alması gerekiyor aynen. Bunun üstüne demir şey koyacağız. Buraya inekleri falan uçuracağız arkadaşlar. Orası var daha. İneklerimizin çiftliği de şeyde olduğu için biraz zor olacak. Ama ben başka buralardan da bularak çoğaltırım. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi garantiye alıp bir tane de şuraya buton koyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Hemen göstereceğim. Cam araları. Heh. Aynen arkadaşlar bu şekilde doldurdu. Şunu. Bunu da kıralım. Buraya cam koyalım. Şunu da kıralım. Cam koyalım. Aynen. Bu şekilde şuralara.
Bir tane su. Burayı kapatacağız. Aynen. İşte bir kova daha su alalım. Bunu da şuraya koyup ve kapatalım. Aynen, tamam. Arkadaşlar böyle bu şekilde çok kolay bir şey. Şu şekilde şurayı da kapatalım. Şurası da açıkmış. Şurayı da arkadaşlar inek farmımız da böyle bir şekilde. Şurada mesela inekleri koyuyoruz. Oradaki tuşa basın, o inekler falan devreye giriyor. Öyle bir şekil. Şimdi arkadaşlar arkasındaki redstone devresine geldik. Şimdi ilk başta şu şekildeydi herhalde, bir dakika. Bunu şu şekilde şuraya koyuyoruz. Önüne bir tane daha. Bunun yanına bir tane daha koyuyorduk herhalde. Tam hatırlamadığım için. Bilmiyorum, bakalım. Bir bakalım. Neyse arkadaşlar bu şekilde değilmiş. Arkadaşlar bu kısa yolunu yapalım. Aa, şey kopmuş, o yüzden olabilir mi? Şunu kırmışım yanlışlıkla. Bunu şuraya koysak. Bir dakika, yoksa o bile o kendim kırıyor. Butona basınca. Bir bakalım. Sıkıntı olmadı. Arkadaşlar neyse, bunu kısacası bir şey yapalım. Kısa yolundan yapalım. Nerede? Şu zombi öldürelim. Hatta bir uyuyalım, sabah olsun. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Aa, setimiz kırılmış ha. Neyse setimizi yeniden yaparız. Şu dispenser'a bağlanacak bir tane blok. Arkadaşlar biz kısasını yapalım. Bir dakika, yanlış yaptık. Şunu şuradan kıralım. Şunları kıralım. Şimdi arkadaşlar bizim bunu butona getirmemiz gerek. Geçelim şu. Bunun altına bir tane. Bu arkası yani bunu şuradan şu şekilde getirip nerede o? Şurayı kırsak bir şey oluyor mu? İki bloğu hayır. Şuraya da bir tane koysak. Dur, yanlış yaptık. Şuradan şu şekilde. Aynen, bir bakalım.
Aa, yanlış bir şey yaptık. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan o sıkıntıyı anladım. Neyse, yakınlarda lav vardı, onlardan alır. Arkadaşlar tam şu ortaya imzaya koyuyoruz. Neyse bir şuradan lav kovasını alalım. Arkadaki şeyi de yıktı ya zaten. Neyse arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar bir dakika devam edelim. Şu redstone'ları da düzeltelim. Arkadaşlar yanında kuzenim var. Ses çıkıyor olabilir, kusura bakmayınız. Şuradan şu şekilde bir dakika arkadaşlar. Televizyon sesi bir dakika yapalım. Neyse arkadaşlar tamam dedik. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar biz şuradaki lavdan almaya gidelim yakınlarda. Ben de lav gördüm. Neyse. Şimdi kırıp çıkalım. Hı, tamam. Şuralarda lav olmaz. Ha arkadaşlar bu arada güzel bir yerde doğduk. Olmuşuz arkadaşlar bakın. Hem şu ağaçlardan bulduk hem de ileride buz biyomu var. Hatta göstereyim. Bakın hatta ucu bile gözüktü. Bakın arkadaşlar orada buz biyomu var. İyi oldu bu. Şuralarda bir yerlerde lav olması gerekiyordu. Yoksa portaldan geçeceğiz. Portaldan geçmek de hiç sıkıntı değil de.
Koy.
Neyse arkadaşlar. Şuralarda lav olması gerekti. Yokmuş.
Ben de gitmem. Ma.
Neyse arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Lav alıp. Neyse arkadaşlar devam edelim. Lavı buldum. Koydum. Game Mode'dan falan almadım. Ha, Game Mode'dan aldım falan demeyi buldum. Arkadaşlar şu ortaya tabela koyacaktık. Neyse camını kapatalım. Şurayı da eğilip koyalım. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir, kuzenim. Ses çıkartıyor. Neyse arkadaşlar. Bu inekleri öldürecek arkadaşlar. Arkadaşlar neyse şu arkadaşlar inmezse inekleri yukarı götüreceğiz. Bir dakika, çit var mı üstümde? Neyse arkadaşlar bir dakika. Çit yapıp geliyorum işte arkadaşlar bir dakika. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bunun üstüne çit koyduk. Aşağı burada camlar falan var işte. Arkadaşlar buraya inekleri ben sokacağım. Buradan ya çoğaltacağım işte, bunlar yavrular buradan buraya düşüp burada ben şey bas butonu tuşa basınca şey olacak. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun diyorum. Kanalıma burada abone olmayı, video beğenmeyi unutmayınız. Burayı ben güzelleştireceğim. Arkadaşlar ben buralara inekleri sokarım. Neyse hepinize bay bay diyorum ve güle güle.